Türkiye'nin 81 ilinden yüzlerce drone pilotu hayat kurtarmak için gönüllü oldu. Yalova'da kurulan İHAKUT Havacılık Spor Kulübü herhangi bir afet anında gönüllü drone pilotlarını seferber edecek. Gönüllü pilotlar 1999 Gölcük depremini en ağır şekilde yaşayan Yalova'da tatbikat yaptı.
Binaların hasar tespit durumunu belirleyecek, enkaz altında yaralıları tespit edecek. Yüzlerce drone pilotu hayat kurtarmak için gönüllü oldu.
Kurulumuzu seçmiş olduk. Dünyada bir ilki başarmak üzereyiz. Dünyada ikinci bir örneği yok bu oluşumun. Türkiye'de yok, dünyada da yok.
Yalova'da yaşayan emekli asker Zafer Yılmaz, afet anında en hızlı şekilde müdahale etmeyi amaçladı. Bu kapsamda drone pilotlarıyla görüşerek İHAKUT Havacılık Spor Kulübü'nü kurdu. Hayat için Havadayız sloganıyla yola çıkan kulübe kısa sürede çok sayıda kişi üye oldu. Tamamı gönüllülerden oluşan ekibin içinde mühendisler, yazılımcılar, öğretim görevlileri ve askerler bulunuyor. Drone pilotları deprem, sel, yangın gibi afetlerde görev yapacak. Depremde hasar gören ya da yıkılan binalar anında tespit edilecek. Termal dronlar sayesinde enkaz altında kaç kişinin bulunduğu, hatta yaralı olup olmadığı belirlenecek. Elde edilen bilgiler anında AFAD'la paylaşılıp hızla müdahale edilecek.
Gönüllü olabilecek herkesi İHAKUT içinde aramızda görmekten onur duyarız. Drone pilotu olabilir, ilk yardım eğitimi almış birisi olabilir, AFAD'da daha önce arama kurtarma eğitimi almış birisi olabilir.
55 ilde 300'e yakın gönüllü drone pilotu bulunuyor. Bu sayının 81 ile yayılarak daha da artırılması hedefleniyor.